Gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık diye hayıflandılar. Zalimler birbiri peşi sıra giriyordu ceza yurduna. Cenab-ı Hak, sizden önce geçmiş cin ve insan toplulukları arasında siz de ateşe girin buyurdu o zalimlere. Bu emir üzerine hepsi de birbiri ardından orada toplandı. O zaman öncekiler sonrakiler için, ey Rabbimiz, bizi işte bunlar saptırdılar, onun için onlara ateşten bir kat daha fazla azap ver diye Rabbime niyazda bulundular. Sanki bir öç alma vardı orada. Öncekiler de sonrakilere, sizin bize bir üstünlüğünüz yok. O halde siz de yaptıklarınıza karşılık azabı tadın dediler. Ateş onlar için altlarına döşek, üzerlerine de yorgan olmuştu. Yakıyor, kavuruyordu. Cehennem sorumlusu Malik'ten ümit kesen bu zavallılar, bu defa da cennet ehline yalvarmaya başladılar. Suyunuzdan veya Allah'ın size verdiği rızıktan biraz da bize verin dediler. Mümkün değildi bu isteklerini yerine getirmek ve yerine getirilmedi. Çünkü Allah bunları inkarcılara yasaklamıştı. Nefes vermekte zorluk çekiyorlardı oradakiler. Bu ızdıraptan kurtulmak için neler vermezlerdi ki? Yeryüzündekilerin tümü kendilerinin olsaydı, hepsini de verirlerdi şüphesiz. Ama mümkün değildi artık. Elleri bağlı olarak ateşe atılmışlardı. Ateş suratlarını yalayınca çirkin ve gülünç hale geldiler. Oradan çıkmak istediler ama çıkamadılar. Böyle yapanlara geri dönün, tadın bu azabı denildi. Babacığım, dünya hayatını tercih edenler, Rabbimin huzuruna çıkacağını hiç beklemeyenler, dünya hayatına razı olup rahat ettiklerini sananlar unutulmuşlardı orada. Bugüne kavuşmayı unutmanızın cezasını şimdi tadın bakalım. Doğrusu biz de sizi unuttuk. Yaptıklarınızdan ötürü ebedi azabı tadın denildi onlara. Gurur ve kibir, ne kötü iki duygu.
Bu kötü duyguların götürdüğü mekan azap yeri cehennem olmuştu. Allah'tan kork denince gurur ve kibirlerinden dolayı hala isyan edenler orada kötü bir akıbetle karşılaşmış, cehennemin yakıtı olmuşlardı. Hislerinin esiri olup zevklerinden vazgeçemeyenler, Allah'a ve Resulüne karşı çıkan zavallılara ebedi kalacağınız ateşe girin dendi. Ateşi görüp de simsiyah alevlerin içindeki ızdırabı hissedenler, ah keşke dünyaya geri gönderilsek de bir daha Rabbimizin ayetlerini yalanlamasaydık diyorlardı. Pişmandılar. Nedamet gözyaşı vardı ama hiçbirinin faydası olmadı.